Dostlar, hepinize sevgiler, hürmetler. Yeni bir balık avı malzemesi kategorisiyle yine karşınızdayız. Bu videoyla Okuma Fina Pro X P F T elli beş olta makinesini sizlere tanıtmaya elimizden geldiğince gayret edeceğiz. Sürüm Market biliyorsunuz bir İstanbul firması. Onların katkılarıyla bu ürünleri tanıtıyoruz. Kendilerine buradan teşekkürler. Gelin şimdi bu Fina Pro serisi olta makinesi global sitede hangi özelliklere sahip hep birlikte bakalım, izlemeye devam. Ne teknolojiler bizlere sunuluyor? Hadi birlikte bakalım. Çok diskli kaygan Japon kalama pulları, rahat çekiş için bir artı bir bilye sürüş sistemi, çok stoplu ters dönüş kilit sistemi, korozyona dayanıklı grafit gövde, grafitin bir materyal olduğundan bahsetmiştik. Bu şekilde kaplama yapılıyor. Hassas eliptik dişli sistem, makine işlem, alüminyum, hakikaten alüminyumdan işlenen bir makine. iki ton anodize makara, anodize nedir onu da bahsettik. O da bir kaplama. iki ton demek iki kez kaplama yapılmış bir makaraya sahip. Paslanmaz çelik makine teli ve bilgisayar işlem rotor balans sistemi yani R E S bu makinelerle bize sunuluyor. Hassas eliptik dişli sistem demiştik. Atış sırasında daha az sürtünme sağlıyor. Menzil, hassasiyet ve misina ömrünü arttırıyor. Daha rahat çevirme ve tutarlı kalama kuvveti bize sağlıyor. Diğer bir özellik, diğer bir sistem hızlı ayarlanan ters dönüş kilidi yani Quick Set Anti-Reverse demiştik. Makarayı kaya gibi sağlam vuruşlara karşı tek yönde tutar diyor. İddiası bu. E F R'den bahsettik. Dengeli sarma sistemi. Hakikaten dengeli sarma sistemi çok önemli bir makine için. Ve son olarak da R E S iki demiştik. R E S bir vardı, R E S iki yani rotor dengeleme sistemi. Hassas denge sayesinde makara yalpalanmasını ortadan kaldırıyor ve hakikaten güzel bir dönüş sağlıyor. Evet, kutuyu heyecanla ve yavaş yavaş açıyoruz. Klasik yine güzel bir kutulama. Ne yapmışlar? Koyu lacivert ve lacivert üzeri renk çalışmaları yapmışlar. Kutuyu açalım. Fina Pro'muz içeride bizi bekliyor. Yakınlaştık. Daha fazla detay verelim diye kutunun içinden de her zaman olduğu gibi bir tane part list çıkıyor. Parça listesi çıkıyor. Bunun önemini diğer videolarda da aktarmıştık. Nedir?
Fina Pro'nuzda, okumanızda herhangi bir sorun yaşadınız, herhangi bir parçanın değişmesini istiyorsunuz ve bunu Okuma Türkiye'ye servise göndermek istemiyorsunuz. Ben değiştiririm diyorsunuz. Bu part listi açıyorsunuz. Part listeki simgelere, parçalara bakıp değiştirmek istediğiniz parçalarla doğrulayıp Okuma Türkiye'ye kodu gönderiyorsunuz. Onlar da ücret karşılığı ya da ücretsiz, tam olarak bilmiyorum, size bu parçayı gönderiyor. O yüzden lütfen bir yerde bu part list saklı kalsın. Gelelim makinemize. kırk serisini tanıtmıştık. kırk modelini tanıtmıştık. Evet, kırktan büyük bir model. F P X elli beş modeli. Görüntü aynı, dizayn aynı. Kilitleme sistemi kırktan biraz daha sert. Ona hemen kanaat getirdik. Üstten kalama. Kalama dönüş yine aynı kırkla. Bakın, kaplama bir makara ki kaplamayı ve detaylarını zaten video sonunda vereceğiz. İçeride sistem. Üst kısımda hidroblok dediğimiz sistem. İçeride bizi bekleyen krom pullar. Umarım yaklaşabiliyoruzdur. Fokusu yapabiliyoruzdur. Milimiz standart Fina Pro mili. Aşağıda pirinç somunumuz var. Üstte çarkımız var. Çark üstünde plastik pul. Kol katlanabilir kol. Yerden tasarruf. Bakın, tutamaç oldukça güzel. Biraz daha yemliğe de hitap ediyor. Rahat bir dönüş. kırktan bir tık daha rahat. Sağ ve sol kullanım imkanı. Hem yandaki bu vidayı sıkıyorsunuz, somunu sıkıyorsunuz. Kol sabitleniyor. Hem de komple söküp sağa ve sola kolu aktarabiliyorsunuz. Altta yine boş dolu sistem. Birçok okuma serisinde ne işe yaradığını anlatmıştık bunun. Hafif bir makine. Seride eksikler olsa da videonun sonunda dedik ki altmış beşi, elli beşi ve kırkı yan yana koyalım. En azından şöyle bir avucumuzu da koyalım ki yanına.
Bir gözünüzde şöyle bir şekillensin istedik. En sağda altmış beş, onun sağında en büyük seksen olması lazımdı. Bakın bir elli beş var. elli beşten sonra kırk geliyor. kırktan sonra otuz ve yirmi beş geliyor. Fina Pro X P serisi de bu şekilde tamamlanmış oluyor. Dostlar, bu videoyu da bu şekilde sonlandırmış olalım. İnşallah umarız faydalı oluyoruzdur. Like vermeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Olmazsanız da canınız sağ olsun. Biliyorsunuz sadece balık av malzemesi değil, birçok oynatma listemiz var. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sevgiler, saygılar, hürmetler.